YouTube'da Emre Kulcanay, E K T V'ye hoş geldiniz. Türkiye İstatistik Kurumu TÜİK, Temmuz ayına ait enflasyon verilerini açıkladı. Temmuz'da enflasyon TÜİK'e göre aylık üç nokta yirmi üç, yıllık ise altmış bir nokta yetmiş sekiz artış gösterdi. ENAG'a göre bu oran aylık beş nokta doksan bir, yıllık yüzde yüz nokta seksen sekiz. Enflasyon verilerini dolarda ve altında faizde kıpırtı dahi olmayışını ve Orta Doğu'daki gerginliği iktisat profesörü Profesör Doktor Sayın Tahsin Bakırtaş'la konuşmaya başlıyoruz efendim. Sayın Bakırtaş, hoş geldiniz yayınımıza.
Emre Bey, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz de iyisiniz.
İyiyim, teşekkür ederim. Trabzon'dan bağlanıyorum. Burada fındık topluyorum. <laughs> Yani fındık e, meşakkat e, ama parası oldukça düşük.
Harika.
Yani Türkiye'nin tarım politikasına ağırlık vermesi gerekiyor. Tarım politikasına ağırlık verdiği zaman iyi bir tarım politikası enflasyon verisini de çok aşağı çeker diye düşünüyorum. Bugün Türkiye'deki enflasyonun temel nedeni yüksek enflasyon.
Hı.
Yani şimdi bugün borsanın çökmesinin de temel nedenlerinin bir tanesi TÜİK'in yani yüzde otuz sekizi tutturma şansının artık ortadan kalktığının görülmesiyle beraber ortaya çıkan bir borsada panik var. Çünkü bir de yabancılar gelmiyor. Yabancılar artık bu kadar yüksek bir enflasyonun bağlamında e, faiz indirimi Türkiye'de konuşulmaya başlanıyor Ekim'de. E, aksine faiz artırımını gündeme taşıyacaklar. Böyle bir ortamda e, yabancıların borsaya girme şansı yok. E, borsadan çıkma olasılığı var. Yani Türkler kendi aralarında oyun oynamalarının bir sonucunda artık bunun gitmeyeceği görüldüğü için büyük Türkiye'deki büyük yatırımcıların ve yabancı yatırımcıların özellikle borsa satışlarına biraz baktım. Ağırlıklı olarak yabancıların bir satışı söz konusu. Şimdi orada da tabii uluslararası çerçevede bir değerlendirmek gerekiyor. Çünkü uluslararası çerçevede baktığınız zaman siz Hamas'ı yanında pozisyon alıyorsunuz. Yani Hamas'ın liderinin cenazesine Filistin <laughs> lideri bile gitmiyor. E siz büyük bir devlet terörünü, Türkiye'nin devlet terörünü haline getiriyorsunuz bunu. E, ve bu da uluslararası piyasadan bu carry trade tarzı gelen paranın bile artık gelme değil, çıkma olasılığının Türkiye'de giderek arttığını gö- gören unsurlar ortaya çıkıyor ki bu unsurlar dolara da yansır, altına da yansır, her şeye yansır. Yani bunları konuşmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Şimdi enflasyona gelince enflasyon biraz önce söylediğim gibi oldukça yüksek bir enflasyon. TÜİK'in makyajlı enflasyonu bile üç nokta yirmi üç. Yani bir puanın üzerinde bir buçuk puana yakın İTO'nun enflasyonu ki İTO'nun enflasyonuyla normal koşullarda TÜİK'in enflasyonu hep yani küsuratlar değişir. Şimdi ENAG çok daha yüksek buluyor.
E, ama şimdi TÜİK'in makyajlı bu enflasyonu bile artık götürülmüyor ve otuz sekiz. Yani Sayın Şimşek'in, bakın çok ilginç bir şey var. Sayın Hedef yüzde otuz sekiz deniyor değil mi? Hedef yüzde otuz sekiz enflasyon neyin enflasyonu? Sayın Şimşek'in aldığı enflasyon. yüzde otuz sekiz küsür. Öyle değil mi? Bizim Haziran <laughs> enflasyonumuz o. E, yani dolar ne kadar, faiz ne kadar oraya kendisini Merkez Bankası hedefliyor, onu da tutturma şansı yok.
Evet, göreve başladığı günkü enflasyon.
O zaman Sayın Şimşek neyi başarmış? Bunu Türkiye'nin oturup tartışması.
Şimdi
Buyurun.
Mehmet Şimşek'in şöyle bir açıklaması var efendim. Onu ben okuyayım. İki de tablo paylaşmış. Mehmet Şimşek diyor ki yıllık enflasyon düşüyor. Temmuz'da aylık enflasyon geçici etkiler kaynaklı arttı. Yıllık enflasyon ise Haziran'a göre dokuz virgül sekiz puan azalarak yüzde altmış bir nokta sekize geriledi. Ana hedefi dezenflasyon olan programımızın her alanda olumlu sonuçlarını almaya devam ediyoruz. Önümüzdeki dönemde enflasyondaki düşüş daha çok hissedilecek. Fiyat istikrarını sağlayarak vatandaşlarımızın refahını kalıcı olarak arttıracağız. Bu cümlelere yorumunuz nedir?
Bu cümlelere yorumum Mehmet Şimşek'ten masallar. Yani açık. Ee, biraz önce söyledim. Yani yüzde otuz sekizde alıp yüzde yetmişe, yani Temmuz ayı enflasyonu yüzde işte ona yakın bir enflasyondu. Onu çıkarıp yerine üç nokta yirmi üç enflasyonu koyduğunuz zaman enflasyonu düşürüyorsunuz. Bu baz etkisi. Ee, geçen ay enflasyon kaçtı? Gene TÜİK'in uyduruk rakamıyla beraber değil mi? bir altmış civarında bir enflasyondu. Bakın ikiye katlamışsınız. İkinin de üzerine katlamış bir enflasyonla siz karşı karşıyasınız. Ve Temmuz ayı Türkiye'nin en düşük enflasyon ayıdır. En düşük enflasyon ayında üç nokta yirmi üç TÜİK buluyorsa bu dezenflasyon falan değildir. Sayın Şimşek La Fontaine'den masalları bıraksın. E yani finansçı gözüyle, artık finansçı gözüyle de olayı idrak edemiyor ve tamamen La Fontaine'den masallar anlatıyor. Onun için gerçeğe dönmesi gerekiyor. Gerçek Türkiye'nin dezenflasyon falan süreci değil. Böyle bir süreç yok. Hiçbir zaman olmadı Türkiye'de ve gelecek aylarda da bakın ben size şimdiden iddialı şey söyleyeyim. Yani Ağustos enflasyonu da yüksek enflasyon çıkacak ama asıl Eylül, Ekim, Kasım ve Aralık enflasyonu Türkiye'de beklentilerin çok çok üstünde çıkacaktır. Yani bununla beraber Türkiye'deki enflasyonun yüzde bırakın otuz sekizi onun
Peki Kasım Aralık Özür dilerim hocam.
Ha, buyurun.
Ee, peki Kasım Aralık'ta o çok yüksek tavan yapacak dediğiniz enflasyonda TÜİK yüzde yüz enflasyonu itiraf etmek zorunda kalır mı?
E, sanmıyorum gene makyajlı yapacak ama makyajlı yap, yaparken de gene biraz bir şeyleri gerçekçi yapması gerekiyor. Yani şimdi Temmuz ayında çok saçma bir enflasyon açıkladı ki tamamen saçma bir enflasyon. Memurluğu aynısı Aralık'ta da olacak, başımıza gelecek ama ondan sonra önceki aylar yani daha biraz daha makyajlı ama çok da bastırılmış olmayacak. Yani onlarla bile benim söylemek istediğim Türkiye'de dezenflasyon süreci yok. Dezenflasyon sürecinin olabilmesi için gerçekten Türkiye'de fiyatların düşüyor, düşme eğilimine girmesi gerekir. Bakın fiyat artış hızının değil, fiyatların düşmesi gerekir. Dezenflasyon odur. Dezenflasyon demek enflasyonun tersine dönmesidir. E, yani bu da başka bir unsur. Yani siz fiyatları düşürmeyeceksiniz. Fiyat artış hızını düşürmeyi dezenflasyon olarak yorumlayamazsınız. E, dünyada bakın konuşulan enflasyon rakamları dünyada, A B D'de, Avrupa'da konuşulan enflasyon rakamlarını biz TÜİK olarak makyajla beraber aylık daha yüksek açıklıyoruz, öyle değil mi? Bu nasıl bir dezenflasyon süreci olabilir? Onun için bu dezenflasyon sürecini ortadan kaldırmamız gerekiyor. Türkiye'nin gerçek bir dezenflasyon politikası uygulayabilmesi için maliye politikasının etkin olması gerekiyor. Maliye politikası etkin mi değil? Bugün ne yapıyor? Bakın döviz piyasadan alıyor değil mi? Yani işte yüz elli altı milyar dolara kadar çıkardı. Şimdi yüz kırk altı küsür milyar dolar civarında bir döviz rezervi var. Bu dövizleri alırken ne yapıyor? Dışı, para basıyor. Yani Merkez Bankası para basıyor, T L veriyor, şey alıyor. T L verdiği zaman bu ne olacaktır? Bakın bu enflasyona neden olacaktır. Enflasyon parasal bir olgudur. Bunu öncelikle belirlememiz gerekiyor. İki, enflasyon maliye politikasının etkinliğinde ortaya çıkabilir. Siz harcamaları aynen devam edeceksiniz. Yani kamu harcamalarına aynen devam edeceksiniz. Göstermelik işte kamu bir şey açıklandı. Nedir? Bu tasarruf tedbirleri bağlamında açıklandı. E, işçinin servisiyle oynandı. İşte şeydeki çay ocaklarıyla çay, işte çay ısıtılması kettle'larla.
Kettle'ıyla.
Bunlarla siz e, bir maliye politikası etkinliği sağlayamazsınız. Maliye politikası etkinliği sağlayabilmeniz için kamu gerçekten harcamalarını kısmak zorundadır. Kamu saraylar yapmaktan vazgeçmelidir. Kamu büyük yatırımlardan vazgeçmelidir ve kamu kamu ihale yasasının öncelikle düzenlenmesi gerekiyor kamu tarafından. Bugün Türkiye'deki asıl delik kamu ihale yasasıyla ortaya çıkan deliktir. Siz o deliği ortadan kaldırmadıkça maliye politikasında etkinliği sağlayamazsınız. Bakın faiz, bugün faiz çok önemli bir kalem haline gelmiş. Yani biz hep S S K'yı konuşuyoruz. S S K'ya bir yılda bütçeden aktarılan kaynağı dört ayda faize aktarmışız. Faiz daha fazla aktarmışız faiz. Yani bugün dünyanın bakın gittiği noktada Türkiye farklı bir yola girmiş ve artık çok yüksek faizlerle borçlanıyor. Vergi alamadığı zaman borçlanarak bu işi sürdürmeye çalışıyor ki bizim öncelikli olarak vergi almamız gerekiyor. Vergi alacakken de gene Sayın Şimşek orada da yani ne yaptığı çok belli değil. Yani ortaya bir vergi düzenlemeleri koydu. Hiçbir şey yok. Bir kurumlar vergisinin düzenlemesi var ki o da yarının uluslararası bütün yani dünyadaki yüzde on beş kurumlar vergisinin tamamen çevirisi, yani ana metne baktım. Ana metninin aynen çevirisi yasa olarak çıktı bizde. Çevirisi. Kelime kelime çevirisi, başka hiçbir şey değil. Bir de şirketlere istisnaları falan, yani gene istisnalar devam edecek ama asgari bir yüzde on vergi getirildi. Tek yenilik budur. O da kar edecekseniz yani başka getirilen bir şey yok. Yani bugün büyük şirketler vergi kaçırıyor. Yani geçen bir işte altı milyar lira ceza kesildi. Şimdi altı milyar lira ceza kesildiği başka bir şeyi ortaya koyuyor. Yani Türkiye'de vergi kaçırmak alenileşmiş, normalleşmiş bir yapıya bürünmüş. İşte bu yapıyı bizim değiştirmemiz gerekiyor. Bu yapıyı değiştirdiğimiz zaman sorun çözülür diye düşünüyorum. Öteki taraftan baktığınızda işte gene Sayın Şimşek dış ticaret rakamları açıklıyor, açıklanıyor, zil takıp oynuyor. Ben şey yaptım, mesaj da attım. E, bakıyorsun geçen ay Haziran ayında dış ticaret açığımız altı milyar dört yüz otuz beş milyonmuş. E şimdi yedi milyar iki yüz otuz beş milyona çıkmış. Yani neyi düzelmiş? Düzelen bir şey yok. Yani Şimşek göreve geldi. Orada bir endeksleme yaptım. Şimşek göreve geldiğinde bakın ben bu yana aylık olarak toplam ithalatımız yüz iken Mehmet Şimşek'in geldiği dönemde tek Haziran ayında doksan beş nokta dokuz olmuş. Yani azalmış. Diğer ayların tümünde Mehmet Şimşek'in göreve geldiği dönemden ki aya göre hep daha yüksek ithalat yapmışız. Bu ithalat da ağırlıklı olarak nasıl bir ithalat? Özel tüketim ithalatı. Şimdi özel tüketim ithalatına da bakıyorum. Yüzken e, bir iki bin yirmi dördün Ocak ayında doksan nokta dokuz olmuş, yani azalmış. E, şeyde ise bakın Nisan ayında yüz otuz üç olmuş, yani yüzde otuz üç artmış. Mayıs'ta yüzde otuz beş artmış. Haziran'da yüzde, yüzde üç artmış. yedinci ayda da yüzde yüz yirmi beş artmış. Yüzde yirmi beşin üzerinde artmış. Yani e, dış dengenin biz neyini düzeltmişiz Allah aşkına? Yani geçen yıl rakamlarıyla kendi kafasına göre bir şey yapıyor. Yani bugün bizim dış ticaret dengemizde de bir düzelme falan yok. Biz onun için dövize ihtiyacımız devam edecektir. Dövize ihtiyacımız devam ettiği için Emre Bey bizi yeniden bir dolar fırtınası bekleyebilir. Bizim e, dışarıdan gelen işte bu carry trade tarzıyla yüksek faiz, düşük kurla gelen para bugün tersine dönme olasılığı yüksek. Financial Times bununla ilgili bir yazı yazdı. yirmi Temmuz'da kendi müşterilerini uyardı. Türkiye'de yani artık kazanacağınızı kazandınız. Çünkü reel olarak yüzde yirminin üzerinde para kazanmışlar üç ayda. E şimdi yüzde yirminin üzerinde üç ayda para kazanan reel olarak para kazanıp yani yüz dolar getirip yüz yirmi dolar cebine koyan insanlar ne yapar? O parayı alır çıkar. Şimdi o süreç başlayacak Türkiye'de bak. Bir de uluslararası eksende baktığımızda ben konuşmanın başında onu söylemeye çalıştım. Siz İsrail'le neredeyse savaş gireriz işte çıkarız, bir gece ansızın gireriz çıkarız hikayesi yaparsanız bugün sermaye İsrail'li vatandaşlarda, İsrail'e yakın olan insanlarda, yani bu gerçeği bizim ben biliyorum da bizi yönetenler bilmiyor. E şimdi o insanlarla o tür bir savaşa girdiğiniz zaman, yani ağız dalaşına bile girdiğiniz zaman size para ürker gelmez. Ve o süreç tekrar Türkiye'de yeniden başlayacaktır. O nedenle Türkiye'yi ben
Kaldı ki İsrail Dışişleri Bakanı bile Erdoğan'ı, Cumhurbaşkanımızı hedef alan, işte onun fotoğrafının arkasında yıkılmış bir İstanbul silüeti, etrafta yangınlar.
adi
Hatırlıyorsunuz o görseli. Böyle bir görselle ağır ithamlarda bulunmuştu.
ağır insanlarda bulundu.
Hatta bir de Türk siyasetini karıştırmak üzere Ekrem İmamoğlu'nu etiketlemişti ki hani birbirine düşürelim hesabı, ama Ekrem İmamoğlu bu tuzağa düşmedi. Çok da güzel bir cevap verdi.
Bugün bakın yani bizim Cumhurbaşkanımız kim olursa olsun severiz sevmezsiniz, o içerideki tartışmadır. Ama dışarıya göre biz Cumhurbaşkanımızı korumak zorundayız.
Tabii.
Cumhurbaşkanı'na herhangi bir e, hükümetin bir bakanı o tarz konuşunca onun ağzının payını vermeniz gerekir. Ki gereken cevabı aldı. Ekrem, Sayın Ekrem İmamoğlu'ndan da çok ağır bir cevap aldı. Yani yerinde, çok yerinde bir cevap. Ama bu gerçekliği değiştirmiyor. Gerçeklik nedir diye bakınca gerçeklik para onlarda kardeşim.
Dünya servetinin yüzde doksanı onların elinde. Dünya servetinin yüzde doksanı onlar yönetiyorlar.
Ve para trafiğini de onlar yönetiyor. Hani sadece paraya sahip olmak değil, trafiği de yönetmek önemli.
Trafiği de onlar yönetiyorlar. Trafiği de onlar yönettiği için siz onlarla dalaşmaya başladığınızda size bugün carry trade'de yüksek faizle gelen para bile gelmez kardeşim. Bu açık.
Peki hocam o az önce bahsettiğiniz dolar fırtınası ne zaman gerçekleşir?
Ben e, yani Eylül'den sonra bu fırtınanın e, olma olasılığı giderek güçleniyor diye düşünüyorum. Yani çünkü yabancılar e, burada kazanacaklarını kazandılar.
Peki hocam
Türkiye'de bakın bir faiz indirimi ciddi ciddi konuşulmaya başlanırsa, yani bu uyduruk enflasyon rakamlarıyla yola çıkıp da bir faiz indirimine girerseniz Türkiye iki bin yirmi birdeki girdiği o fırtınaya tekrar yeniden girer. Bu çok açık.
o zaman o zaman dolar kaç olur?
Onun için ya orada doları tahmin etmek çok güç ama dolar bugünkü rakamların çok çok üzerine çıkar. Yani bir fırtınada bir gece yani sekiz liradan başlayan doları biz Kasım ayı, değil mi? Kasım ayında sekiz liradan başlayan dolar Aralık ayında yirmi Aralık'ta on sekiz liraya, değil mi? on sekiz liraya çıktı. E şimdi böyle bir fırtınaya girme olasılığı Türkiye'nin giderek güçleniyor. Onu söylemeye çalışıyorum. Orada doların ne kadar olacağını benim tahmin etmem zor çünkü kimse şu kadar olur dediği zaman yanlış söyler.
Evet.
Çünkü o tür fırtınalarda bakın bugün borsada bir fırtına yaşanıyor, öyle değil mi? O fırtınanın nereye gideceğini tahmin etmeniz zordur. Yani işte onun için adına kara pazartesi denir, kara perşembe denir. Yani bu tür şeylerde tahmin etmek müneccimliğe iş girer. Yani ama bir fırtına olacağı ve doların bugünkü değerlerinin çok çok üzerine çıkacağını da tahmin et, etmek olası. Ama ne zaman ki Türkiye doğru bir patikaya da devam eder, uluslararası güçlerle çatışmaya girmeden, yani kendi, yani tabii ki dış politikada önemlidir.
Diplomatik dille, yurtta barış, dünyada barış söylemiyle, Atatürk'ümüzün o güzel mirasıyla değil mi?
Barışı biz kendimize şiar edinirsek, kimsenin iç işlerine karışmazsak, o zaman bize para akışı olur yurt dışından. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri faiz indirimine başlayacak Eylül ya da Ekim ayında. O zaman bize doğru bir para akışı olur. Ama bunun gerçekleşebilmesi için sizin uluslararası camiayla iyi geçinmeniz gerekir. Hele hele para yerinde tutanlarla iyi geçinmeniz gerekir. Yani bugün Mehmet Şimşek niye geldi? İngiliz bankerlerinden dilenmek için geldi. Yani bunun başka bir izahı yok. İngiliz bankerlerinden gelen para nasıl geliyor? Yani o yani Yahudi vatandaşlarının parası o paralar, başkasının parası değil. Şimdi kusura bakmasınlar yani biraz petrodolar diye bir şey.
Yahudi sermayesi. Hı hı.
Ya tabii körfez sermayesi var ama o körfez sermayesi de gene Amerika'da kendisini buluyor, şeyde buluyor. Yani gidip de Türkiye'ye akmıyor. Türkiye'ye ne verdi? beş milyon bir beş milyar bir depo para verdi Suudi Arabistan. O da bir Burada işlediği bir cinayetin kapanması karşılığında verdi. Onu da şimdi Türkiye geri verdi. Öyle değil mi? Yani bize dışarıdan gerçek gelecek para Batı sermayesinin parasıdır. Biz Batı ile iyi geçinmek zorundayız. Batı ile iyi geçinmeyip Batı ile kavga edip edersek bize para akışı olmaz. Nitekim kavga ettiğimiz dönemlerde bakın geçmişten bugünkü iktidarın ders alması gerekir. Kavga ettiğimiz dönemlerde biz hep döviz krizini yaşadık. Ve yine kavgaya başladık. Çünkü iç, içeride sıkıştı. Bunu dışarıyla halletmeye çalışıyor ama o dışarıda halletmek Türkiye ekonomisine pahalıya patlıyor.
Efendim, bu değerli yorumlarınızı, bilgilerinizi bizlerle, E K T V izleyicileriyle paylaştığınız için çok teşekkür ederiz Sayın Tahsin Bakırtaş.
Sağ olun. Ben teşekkür ediyorum.
Sevgili seyircilerimiz, sizlere de teşekkür ediyoruz. Bizleri izlediğiniz için lütfen bu yayını beğenin, paylaşın, kanalımıza abone olun ve bildirimleri açın. Süper teşekkür ve sticker desteğiniz için de ayrıca teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.